Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamim. Rahman ve Rahim tarafından indirilmiştir. Ayetleri açıklanmış bir kitaptır. Bilen bir topluluk için Arapça bir Kur'an'dır. Müjdeci ve uyarıcıdır. Fakat onların çoğu yüz çevirmişlerdir. Artık işitmezler. Bizi çağırdığınız şeye karşı kalplerimizde perdeler var. Kulaklarımızda da bir ağırlık var. Ve bizimle senin aranda bir perde var. Artık sen dinince çalış. Biz de çalışmaktayız, dediler. De ki, ben ancak sizin gibi bir beşerim. Bana ilahınızın bir ilah olduğu vahyedilmektedir. Artık ona yönelerek sebat gösterin ve ondan bağışlanma dileyin. Ortak koşanların vay haline. Onlar zekatı vermezler ve onlar ahireti de inkar ederler. Kuşkusuz iman edip doğru işler yapanlara kesintisiz, minnetsiz bir mükafat vardır. De ki, siz yeri iki günde yaratanı inkar edip ona eşler mi kabul ediyorsunuz? O alemlerin Rabbidir. O yeryüzünün üstünde sabit dağlar yerleştirdi. Orada bolluk var etti ve gıdalarını isteyenler için eşit olarak dört günde, dört mevsimde kararlaştırdı. Sonra bir duman olan göğe yöneldi. Ona ve yere, ister gönüllü, ister gönülsüz gelin, dedi. Gönüllü olarak geldik, dediler. Onları yedi gök olarak iki günde var etti ve her göğe işini vahyetti. Dünya göğünü kandillerle süsledik ve koruduk. İşte bu üstün ve bilen Allah'ın koyduğu ölçüdür. Eğer yüz çevirirseler artık de ki, sizi Ad ve Semud'un uğradığı yıldırıma benzer bir yıldırıma karşı uyarıyorum. Hani Allah'tan başka bir şeye tapmayın diye önlerinden ve arkalarından onlara peygamberler gelmiş, onlar da eğer Rabbimiz dileseydi melekler indirirdi. Biz sizin ulaştırmak için gönderildiğiniz şeyleri inkar etmekteyiz demişlerdi.
Ad'a gelince, onlar haksız yere yeryüzünde büyüklük taslamışlar ve bizden daha güçlü kim var demişlerdi. Onları yaratan Allah'ın kendilerinden daha güçlü olduğunu görmediler mi? Onlar bizim ayetlerimizi bile bile inkar ediyorlardı. Biz de onlara dünya hayatında aşağılatıcı azabı tattırmak için uğursuz günlerde soğuk bir rüzgar gönderdik. Ahiret azabı ise daha aşağılayıcıdır. Onlar yardım da görmezler. Semud'a gelince, biz onları doğru yola hidayet ettik. Ama onlar körlüğü hidayete tercih ettiler. Onları da kazandıkları kötülükler yüzünden alçaltıcı azabın yıldırımı çarptı. İman edip takvalı olanları ise kurtardık. Allah'ın düşmanlarının bir arada tutularak toplu halde ateşe sürüldükleri günü de an. Nihayet oraya vardıklarında kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları işler hakkında onların aleyhine tanıklık edecektir. Derilerine ne diye aleyhimizde tanıklık ettiniz derler. Onlar da her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu derler. O sizi ilk defa yarattı ve ona döndürüleceksiniz. Ve siz günah işlediğinizde kulaklarınızın, gözlerinizin ve derilerinizin aleyhinize tanıklık etmesinden çekinerek günahlarınızı gizlemiyordunuz. Siz Allah'ın yaptıklarınızdan birçoğunu bilmediğini sanıyordunuz. Rabbiniz hakkındaki bu zannınız sizi helak etti ve siz ziyana uğrayanlardan oldunuz. Artık dayanabilirlerse ateştir onların barınağı. Özür dilerlerse özürleri kabul edilmez. Onlara önlerinde ve arkalarında olanları güzel gösteren arkadaşlar verdik ve onlardan önce gelip geçmiş insan ve cin toplulukları arasında onlar hakkında da azap sözü gerçeklik kazandı. Kuşkusuz onlar ziyana uğrayanlardı. Kafir olanlar, bu Kur'an'ı dinlemeyin ve okunurken boş sözler ortaya atın. Belki galip olursunuz, dediler. Biz de mutlaka kafir olanlara şiddetli bir azap tattıracağız ve onlara yaptıklarının en kötüsüyle karşılık vereceğiz. İşte bu ateş Allah'ın düşmanlarının mükafatıdır. Bizim ayetlerimizi bile bile inkar etmelerine karşılık orası onların ebedi evleridir. Kafir olanlar, ey Rabbimiz! Cinlerden ve insanlardan bizi saptıranları göster de en aşağılık kimselerden olsunlar diye onları ayaklarımızın altına alalım, dediler.
Kuşkusuz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra sebat gösterenlere melekler inerler ve şöyle derler: Korkmayın ve üzülmeyin ve size vaat edilen cennet müjdesiyle sevinin. Biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostlarınızız. Orada sizin için canlarınızın çektiği her şey vardır ve orada istediğiniz her şey sizin için mevcuttur. Bağışlayıcı ve rahim olan Allah tarafından bir ağırlama olarak. Allah'a çağıran, iyi işler yapan ve ben Allah'a boyun eğenlerdenim diyen kimseden daha güzel sözlü kimdir? İyilikle kötülük eşit değildir. Kötülüğü en iyi olan yolla sav. Bir de bakarsın ki aranızda düşmanlık olan kimse sanki senin en yakın bir dostundur. Bu huyu ancak sabredenler alıp taşırlar. Bunu ancak büyük pay sahibi, akıl ve iman sahibi olanlar alıp taşırlar. Eğer şeytandan bir vesvese seni galeyana getirirse Allah'a sığın. Kuşkusuz O işitendir ve bilendir. Gece ve gündüz, güneş ve ay O'nun ayetlerindendir. Yalnız O'na kulluk ediyorsanız ne güneşe ve ne de aya secde edin. Onları yaratan Allah'a secde edin. Eğer büyüklük taslarlarsa bilsinler ki Rabbinin katında olan kimseler hiç usanmadan gece ve gündüz onu tenzih ederler. Onun ayetlerinden biri de şu: Yeryüzünü kupkuru görürsün. Su indirdiğimizde canlanır, kabarır. Onu dirilten elbette ölüleri de diriltir. Şüphesiz onun her şeye gücü yeter. Ayetlerimiz hakkında eğriliğe sapanlar bize gizli değildir. Ateşe atılan mı daha iyidir, yoksa kıyamet günü güvenle gelen mi? Dilediğinizi yapın. Kuşkusuz O bütün yaptıklarınızı iyice görür. Kuşkusuz kendilerine Kur'an geldiğinde onu inkar edenler mutlaka bunun cezasını çekeceklerdir. Halbuki o üstün bir kitaptır ki, önünden de ardından da ona batıl gelmez. Hikmet sahibi ve övgüye layık olan Allah tarafından indirilmedir.
Sana ancak senden önceki peygamberlere söylenen söylenmektedir. Kuşkusuz Rabbin hem mağfiret sahibidir ve hem de acı bir azap sahibidir. Eğer onu yabancı dilden bir Kur'an yapsaydık, onlar ayetleri genişçe açıklansaydı ya, yabancı dilden bir kitap ve bir Arap, olacak şey mi bu, derlerdi. De ki, o iman edenler için hidayet ve şifadır. İman etmeyenlerinse kulaklarında bir ağırlık vardır. Ve Kur'an onlara bir körlüktür. Onlar sanki uzak bir yerden çağrılıyorlar. Gerçekten biz Musa'ya kitap verdik de onda ayrılığa düşüldü. Eğer Rabbinden daha önce kararlaştırılmış azabın ertelenmesiyle ilgili bir emir olmasaydı, aralarında hükmedilirdi. Gerçekten onlar onun Kur'an hakkında derin bir şüphededirler. Kim iyi bir iş yaparsa yararı kendisinedir. Kim de kötü bir iş yaparsa zararı kendisinedir. Rabbin kullara asla zulmeden değildir. O saatin, kıyametin bilgisi ona havale edilir. Ona mahsustur. Onun bilgisi dışında meyvelerin hiçbiri kabuklarından çıkmazlar. Hiçbir dişi gebe kalmaz ve doğurmaz. Onlara, ortaklarım nerede diye nida ettiği gün, bizden buna tanık olan birisi olmadığını sana arz ederiz, derler. Önceden yalvardıkları şeyler onlardan kaybolup gider ve onlar kaçacak bir yerlerinin olmadığını anlarlar. İnsan hayır istemekten hiç usanmaz. Fakat kendisine bir kötülük dokunursa yeyse düşer, ümidini kaybeder. Kendisine dokunan sıkıntıdan sonra ona katımızdan bir rahmet tattırsak, bu benimdir. Kıyametin kopacağını da sanmıyorum. Eğer Rabbime doğru götürülsem bile onun katında benim için daha güzel bir mükafat vardır, der. Biz kafir olanlara yaptıkları işleri bildireceğiz ve onlara katı azaptan tattıracağız. İnsana bir nimet verdiğimizde yüz çevirir ve yan çizer. Ama kendisine kötülük dokununca uzun uzun dua eder. De ki, size göre eğer bu Kur'an Allah'ın katından olur, siz de onu inkar ederseniz, uzak bir muhalefet içinde olandan daha sapık kimdir?
Onun gerçek olduğu kendilerine açıklık kazanıncaya kadar ayetlerimizi ufuklarda da kendi nefislerinde de onlara göstereceğiz. Rabbinin her şeye gözetici olması yetmez mi? Bilin ki onlar Rablerine kavuşma konusunda şüphe içindedirler. Bilin ki O her şeyi kuşatmıştır.